Px polinomu verilmiş. Bizden istenilen ne? P2 değeri. Şimdi arkadaşlar x yerine 1 verirsek dikkat edin P2 değerlerini bulmuş oluyorum galiba. X1 için dedim P2 artı P2 geldi. X yerine 1 koydum, 3 çarpı 1 artı 5. Bu durumda burası 2 tane P2 oldu. Neye eşit? 8'e. 2 ile sadeleştirdiğim zaman P2 değerim de buradan 4 olarak bulunur. Bir otomobilin durması otomobilin hızına, sürücünün reaksiyon hızına ve fren mesafesine bağlıdır demiş. 100 kilometre hızla gidiyormuş. Buna göre demiş durma mesafesi şu polinomla hesaplanılıyormuş. V dediğimizde hız, dikkat edin. Ve hızı saatte diyor 100 kilometre olan otomobilin durma mesafesi. O zaman V'yi biliyorum 100. Polinomda yerine yazarsam arkadaşlar ne oldu? 0.04 çarpı 100'ün karesi. Artı 0.9 ile de ne yapıyorum? 100'ü çarpıyorum. O zaman arkadaşlar buradan ne geldi? 400 geldi. Artı buradan da 90 geldi. Demek ki durma mesafesi 490 metre olarak bulundu. Polinomları verilmiş. Buna göre ifadelerden hangileri doğrudur diye soruluyor. Şimdi bakalım 2 tane px diyor. 2 tane px ne demek? 2 ile px polinomunu çarp demek. Artı 3 tane qx. O zaman 3x artı 5 yazdım. Şimdi dağıtırsam arkadaşlar 4x eksi 6 artı 9x artı 15'ten burası neye eşit geldi? 3x artı 9'a. O zaman birinci öncülüm doğrudur. Şimdi ikinci öncülüme bakalım. Px'ten qx'i çıkar demiş. Yani 2x eksi 3'ten çıkaracağım neye? 3x artı 5'i. Eksiyi dağıtmayı unutmuyoruz. 2x eksi 3 eksi 3x eksi 5'ten de ne geldi? Eksi x eksi 8 olarak bulundu. İkinci öncülüm yanlıştır. En son durumda ne demiş arkadaşlar? Çarp demiş. Hadi çarpalım. 2x eksi 3 ile 3x artı 5'i çarpıyorum. Bakın 2x ile 3x'i çarptım. 6x kare. 2x ile 5'i çarpıyorum. 10x. 3 ile 3x'i çarptım. Eksi 9x ve son olarak 3 ile 5'i çarptım. Eksi 15. O zaman 6x kare artı x eksi 15 olarak bulundu. Üçüncü öncülüm de doğrudur. Cevabım C seçeneğidir.
Bilgi verilmiş, Px bir polinom olmak üzere diyor. Px 0 denkleminin köklerinden her birine polinomun sıfırı denir. Yani polinomun sıfırı demek aynı zamanda bu polinomun kökü demek. Bakın bir sıfırı 1 olduğuna göre, yani bu ne demek? Köklerinden biri 1'miş arkadaşlar. Kökü zaten denklemi sağlamak zorunda değil mi? Yani polinomu. O zaman ne yapacağım? X yerine 1 verdiğimde 0'a eşit olmuş olacak. O zaman 0 eşittir diyorum. 1'in kübü 1. Eksi 2 çarpı 1'den 2 artı m artı 3 geldi. O zaman 0 eşittir dedim. Ne geldi? M artı 2 ve m değerim de buradan eksi 2 olarak bulunur. Baş katsayısı 1 olan Px polinomunun sıfırları sabit teriminin çarpanlarından biridir. Şimdi bakalım bu ne demek? Sıfırları demek, yani kökleri sabit terimin çarpanlarından biri. 30'un çarpanlarından biri olacak ve baş katsayım da 1. Dikkat edin. Buna göre diyor sıfırlarından biri olamaz. Yani 30'un neylerine bakacağım? Çarpanlarına. 2'ye böldüm 15, 3'e böldüm 5, 3'e böldüm 1, 5'e böldüm 1. Yani 30'un çarpanları 2 çarpı 3 çarpı 5 oldu. Bakın 2 olabilir, 3 olabilir, 5 olabilir. Zaten bunların içinde bir her şekilde var. 1 de olur. Ancak 4 30'un çarpanlarından biri olmadığı için bu polinomun da sıfırlarından biri olamaz. Polinomun çarpanlarından biri x eksi 1 olduğuna göre. Şimdi çarpanı ise arkadaşlar bu ne demek? Bu ifadeyi tam sağlıyor demek. O zaman x eşittir 1'dir değil mi? 0'a eşitlersem x eksi 1 0 için dersem x yerine 1 koyduğumda bu polinomu sağlayacak. Tam bölünecek. O zaman ne olacak? 1'in 4. kuvveti 1. 3 çarpı 1'den 3 eksi m artı 1 çarpanlarından biri olduğu için 0 olacak. Yani kalansız tam bölünecek. 4, 5 eksi m eşittir 0 ise m değerim de buradan 5 olarak bulundu.
Arkadaşlar sorumuza baktığımızda px'in x kare eksi 9 ile bölümünden kalan 3x artı 5 olarak verilmiş. Şimdi buradan nasıl bir şey çıkaracağız? Px eşittir x kare eksi 9 çarpı bx artı 3x artı 5 olsun dediğimde ben x gördüğüm yere 3 yazarsam p3 dediğimiz şey şurası 0 olacağı için 3 kere 3 9, 5 daha 14 olur. Aynı şekilde p eksi 3 dediğimizde burası yine 0 olacak. Dolayısıyla 3 kere eksi 3 eksi 9 artı 5 eksi 4 olur.
Peki diğerine baktığımızda px polinomu x kare eksi 4 çarpı qx artı 2x eksi 3 olsun. X gördüğüm yere 2 yazarsam 2 kere 2 4 eksi 3 1 yapar. X gördüğüm yere eksi 2 yazarsam eksi 7 yapar. Burası yine sıfırlanacak. Buna göre P3 14'tür demiş. Bakıyorum, evet doğru. P eksi 3 eksi 4'tür. Doğru. P2 1'dir. P1'i bilemeyiz. P eksi 2 eksi 7 eşittir. Dolayısıyla doğru seçeneğimiz D şıkkı. Px polinomunun x kare eksi 5x artı 4 ile bölümünden kalan 4x eksi 3 olduğuna göre px artı 1 polinomunun sabit terimi sorulmuş. Arkadaşlar burada yapacağınız şey şu. Sabit terim diyorsa x gördüğünüz yere 0 yazmanız lazım. 0'ı yazarsam aslında bana P1'in ne olduğunu soruyor. Peki Px polinomunun x kare eksi 5x artı 4 ile bölümünden bölüm bx olsun. Kalanında 4x eksi 3 olduğu söyleniyor. X gördüğüm yere 1 yazacak olursam P1 neye eşit olacak? Şurası 0 olduğu için 4 çarpı 1 eksi 3'ten 1'e eşit olacaktır. Doğru seçeneğimiz D şıkkı. İfademizde px artı 1 bölü qx artı 5 polinomu verilmiş. Bize qx artı 4 polinomunun x eksi 2 ile bölümünden kalan diyor ki burada x gördüğümüz yere 2 yazacağız. Yani 2'yi burada yerine yazarsam Q6'nın 1 olduğu söyleniyor. Px artı 2 polinomunun x ile bölümünden kalan, bunu 0 eşitlersem getir burada yerine yaz. Aslında sana P2'nin ne olduğu soruluyor. O zaman ne yapıyorum? X gördüğüm her yere 1 yazıyorum. Buradan P2 bölü Q6 eşittir. Ne olacak? 1 artı 1 eksi 5 olacak. Q6 zaten 1'di. O zaman P2 eşittir eksi 3'tür. Doğru seçeneğimiz D şıkkı. Px polinomu ile ilgili olarak x eksi 1 ile bölümünden kalan 7, x eksi 2 ile bölümünden kalan 9 ve x kare eksi 3x artı 2 ile bölümünden kalan ax artı b'dir bilgileri veriliyor. Şimdi yapacağınız şey çok basit. Zaten x eksi 1 buranın bir çarpanı, x eksi 2 buranın bir çarpanı olduğuna göre x gördüğünüz yere getirip burada 1'i yerine yazacaksınız. A artı b kaça eşit? 7'ye eşit. X eksi 2 ile bölümden kalan 9 olduğuna göre diyor. O zaman buraya 2'yi yazarsam 2a artı b de 9'a eşit. Burayı eksiyle çarptığımız takdirde b'ler birbirini götürecek. A eşittir 2 bulunacaktır. Bunu denklemlerden bir de yerine yazarsam 2 artı b eşittir 7 ise b de eşittir 5 olur. Buna göre bize a artı b sorulmuştu. 2 artı 5 o da eşittir 7'dir. Doğru seçeneğimiz E şıkkı.
Bölme işlemleri verilmiş. Px polinomunun x eksi 2 ile bölümünden kalan kaçtır diye soruyor. Arkadaşlar önce bir düzenleyelim. Px polinomu x çarpı qx artı 1 artı x. Aynı şekilde qx polinomu x eksi 3 çarpı tx artı 2'dir. Şimdi bize ne sorulmuştu arkadaşlar? P2'nin ne olduğu sorulmuştu. Hadi bakalım. P2 dediğimiz şey 2 çarpı Q3 artı 2 değil midir? O zaman bize Q3 lazım. Hadi Q3'e bakalım. Q3 3 eksi 3 çarpı T3 artı 2'dir. Burası zaten 0 oldu. Demek ki bu 2'ymiş. 2'yi burada yerine yazarsam 2 kere 2 4, 2 daha 6 olur. Doğru seçeneğimiz D şıkkı. Bir px polinomu için x kare eksi 3x artı 2 ile bölümden kalan 3x eksi 1'dir deniyor. Px polinomunun katsayıları toplamı a, px artı 1 polinomunun katsayıları toplamı b'dir bilgileri verilmiş. Buna göre a artı b toplamı kaçtır? Arkadaşlar px polinomumuz x kare eksi 3x artı 2 çarpı bx artı 3x eksi 1 olsun diyoruz. Şimdi bizden ne istenmişti? Px polinomunun katsayıları toplamı. X gördüğüm yere 1 yazarsam P1'in A olduğu söyleniyor. Aynı şekilde burada x gördüğüm yere 1 yazarsam P2'nin de B olduğu söyleniyor. O zaman gelelim. X gördüğüm yere 1 yazarsam burası ne olacak arkadaşlar? 0. Yani 3 çarpı 1 eksi 1'den 2 olacak. X gördüğüm yere 2'yi yazarsam burası yine 0 olacak. Çünkü burası x eksi 1 çarpı x eksi 2'dir. 3 çarpı 2 eksi 1'den 5 olacak. Bize ne sorulmuştu? A artı B. O zaman 2 artı 5 7 olur. Doğru seçeneğimiz A şıkkı.